Gözler kalbin aynasıdır.
Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Ne görüyorsunuz?
Evet, yağ kuyruk. Yağ da bitmiş, millet bekliyormuş.
Saray'ın birinci gündem maddesi ekonomi. Anketler Erdoğan'ın uykularını kaçırıyor çünkü bu kez yangın vatandaşın cebinde. Erdoğan iktidarını kaybetmesine sebep olacak bu durumla ilgili toplantı üstüne toplantı yapıyor. Gözlerinde ise endişe var. AKP iktidarının ilk yıllarında Kemal Derviş'in programını uyguladı. İnsan hakları ve demokrasi rafa kaldırılıp ülkedeki her şey tek adamın dudaklarının arasından çıkacaklara endeksli olunca işler zorlaştı. Erdoğan şimdi enkazı devralacak kurtarıcı arıyor. Sarayda isimler masaya yatırılıyor. Ekonominin başına geçmesi için bazı isimlere tekliflerin gittiği bile söyleniyor. Ateşten gömleği kim giyecek merak konusu. Şimdi ekonominin fotoğrafını çekelim. Erdoğan'ın aradığı kişi ateşten gömlek mi giyecek, deli gömleği mi giyecek siz karar verin.
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyorum.
20 yıldır anamız ağladı. Gerçekten bağıra bağıra ağlayasım var.
Çarşı, pazar değil artık evlerin içi yangın yeri. Temel ihtiyaç malzemeleri önce cep yakardı, şimdi can yakıyor. Peynir, zeytin edebiyatı da bitti. Artık peynir bile marketlerde kilit altında. Eve 5 litre yağ götüren aile reisi günün değil ayın kahramanı.
Namustur her sözün, senin alnın yüzün.
Aslında bu görüntü izah edilemeyen artışların mizahı değil, düpedüz trajedi. Uzayan kuyruklar, çile üstüne çile çeken insanlar, çöpten toplanan yiyecekler. Her şey Erdoğan'ın 20 sene önce söylediğinden daha kötü.
Evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi?
İnsanlarımız çöpten ekmek alıp yiyor. Nasıl işsizlik yok? Yok.
Ekmeği çöpten alıyor.
Evet.
Türkiye'de.
Evet.
Gördünüz gözlerini.
Gördüm.
Bak çarpılırsınız.
Çarpılayım. Çünkü ben alıyorum.
Erdoğan ne yapsa ne etse bu konuda çaresiz. Bakanlar değişiyor, Türkiye İstatistik Kurumu marifetiyle rakamlarla oynanıyor ama gerçek değişmiyor. Her ne kadar belli etmemeye çalışsa da.
Elhamdülillah bizde bolluk, bereket yoluna devam ediyor.
Böyle diyor ama bunun gerçek olmadığını kendi de iyi biliyor. Ne kuyruklar bitiyor ne de vatandaşın isyanı. Enflasyon oranı %54 ile son 20 yılın rekorunu kırdı. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bir dokun bin ah işit.
Arabamızı çalıştıramıyoruz. Işıklarda arabayı istop edirik. Ya bu kadar olmaz ya, bu kadar olmaz. Ya isyan mı eder? Arabaları mı yakak? Yolları mı kesek ya?
Ya yeter ya, bize sahip çıkan bir kişi yok mu ya?
Tabii ki var. Sahip çıkmaz mı? O vatandaşının akşam yatarken ne yemesi gerektiğini bile düşünüyor. Halkı için şifa olacak tarifler veriyor.
Manda yoğurdu ki onun içine Medine hurması doğrarım. Biraz çay kaşığı kestane balı ve bir de içine yulaf atarım. Yulaf ezmesi. Bu dörtlüyü karıştırarak yer yatarım.
Ekonomi Aralık ayından beri Nurettin Nebati'ye emanet. Onu herkes tanıyor, o bir star. Tabii ünlü olması ekonomik reçetelerinden dolayı değil.
Rakam ben vermeyeyim şimdi. Ama çok çok iyi. Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Gözlerime bakın, rahatlayın diyor Nebati. Bazen de zaten dipteyiz, daha da düşemeyiz diyor.
Zaten Türkiye, Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Yani gideceği bir yer yok bir kere. Yani vatandaş rahat etsin.
Dolara karşı alınan önlemlerle vatandaşın parasını nasıl çarptıklarını bile anlatıyor.
Çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar. Her zaman olduğu gibi.
Bu kadar da olmaz diyorsunuz. Bu kez Nebati yabancı yatırımcıdan Türkiye'nin muz cumhuriyeti olduğunu anlatarak para istiyor.
Bürokrasiyi alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanımız var. Rahat olun. Mevzuatı da değiştiririz.
Bazen de açık açık söylüyor. Sizin zaten paranız yok, asıl parayı ben kaybederim diyor.
Sen maaş alıyorsun. En fazla neyini kaybedersin? Enflasyonun altında ezilirsin. Ama ben bütün varlığımı kaybederim bu iş düzelmezse eğer. 1000 çalışanımız var. Ben bunu göze alır mıyım?
Nurettin Nebati böyle biri. Erdoğan'ın bakanları arasında ismini vatandaşın bilmediği isimler var. Çözümü olmayan konularda piyon kullanmayı seven Erdoğan, bakanlar arasında en çok onun konuşmasına izin veriyor. O kadar pot kırmasına, komik duruma düşmesine rağmen.
Rakam ben vermeyeyim şimdi. Ama çok çok iyi. Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Olay aslında çok açık. Türkiye tarihinin en büyük darboğazının içindeyken Nebati'ye özellikle yol veriyor Erdoğan. Zaten işler kötü, vatandaş tepkili. Konuşmasında mahzur yok yani. Nebati, enkazı biraz daha yüklendikten sonra Erdoğan'ın bütün sorumluluğu üzerinden atıp yeni yüzle vatandaşa umut satması daha kolay. Erdoğan zaten bu konuda uzman. Özet olarak Nebati gidici. En fazla biraz daha gözleriyle umut satacak. Günün sonunda Erdoğan bütün faturayı Nebati'ye yükleyip kapıyı gösterecek. Ama öncesinde bir kurtarıcı lazım.
Ya eskiden de yağ kuyruğuna giriyorlarmış. Olsun olsun. Tayyip oya vermiş.
İşte sarayı kıvrandıran mesele de bu. Eski bakanlardan Mehmet Şimşek'e teklif gittiği konuşuluyor. Mehmet Şimşek görevi kabul eder mi? Bu şartlarda çok zor. AKP içinde de görev vereceği kişi Nurettin Nebati profilinde biri olacağı için bu en son seçenek. Kemal Derviş gibi yurt dışından kamuoyunun tanımadığı birini getirip umut aşılar mı? İşte bu ihtimaller arasında.
İsim bulmak kadar zor olan bir şey daha var yalnız. Görevi kim kabul edecek? Aklı başında birinin şu şartlar altında Türkiye'nin ekonomisinin başına geçmesi, yok yok, bu da aklı başında birinin kârı değil. Öyle ya, Erdoğan'ın giydireceği gömlek ateşten gömlek bile değil. Belli ki saray bu konuda biraz daha mesai yapacak. Vatandaş içinse söylemesi zor ama bunlar daha iyi günler. Şapkasından ihtiyacı olan tavşanı her daim çıkarmakta çok mahir olan Erdoğan'ın şapkası bu defa boş. Vatandaşın da zaten aynı numaralara karnı tok.
Evimize ekmek götüremiyoruz.
Bu biraz bana abartılı geldi zaten. Keyif çayı. Bu çayı iç.
Kötü haberler bitmiyor. Sırada seçim ekonomisi var. Kasada para değil pul bile kalmayacak. Kara parayı, ak parayı tedavüle sokacak. Bu arada vatandaşın ağzına bir kaşık bal sürer mi Erdoğan? Tabii ki sürecek. Derde çare olacak mı derseniz çok zor. Ama sütten ağzı yanan vatandaşın bırakın manda yoğurdunu, en sıradanını bile üfleyerek yiyecek parası yok.